Saat 19'da İl Özel İdaresi Meclisi toplantı salonunda yapılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Zonguldak İl Genel Meclisi'nin 4. birleşimi gerçekleştirildi. Mecliste Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün Üzülmez Kültür Vadisi Projesi harcama kalemlerinde bulunan 2.142.304,22 TL ödeneğin tenzil edilerek Yapı Kontrol Müdürlüğü'nün Üzülmez Kültür Vadisi Projesi harcama kalemine aktarılması hususu görüşülerek oy birliğiyle kabul edildi.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün Üzülmez Kültür Vadisi Projesi harcama kalemlerinde bulunan 2.142.304,22 TL ödeneğin tenzil edilerek Yapı Kontrol Müdürlüğü'nün Üzülmez Kültür Vadisi Projesi harcama kalemine aktarılması hususunun görüşülmesi.
Yapılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Mecliste Alaflı ilçesi Yeşilyurt Köyü'ne içme suyu temin etmek amacıyla Kabalaklı 1, 2, 3, 4 köle yatağı menbaının tahsisi yapılmış olup mevcut isale hattında oluşan hasarları gidermek için orman izni alınması gerektiğinden çalışmalara başlanabilmesi için Yeşilyurt Köyü'nün 2023 yılı ek proje programına alınması ile ilgili plan ve bütçe, İçişleri, Tarım ve Orman, Köylere Yönelik Hizmetler, Çevre ve Sağlıklı İmar ve Bayındırlık Komisyonlarının ortaklaşa hazırlamış oldukları raporlarının görüşülerek oy birliğiyle kabul edildi.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Eceler Köyü'ndeki yöresel ürün pazarı üniteleri sökülerek Karaman'a taşınmasına karar verildi.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Mecliste çevre illerde uygulanan yağmur suyu depolama alanlarının Zonguldak köylerinde de uygulanması önergesi verildi. Önerge ile ilgili söz alan İl Genel Meclis Üyesi Kerim Yılmaz, Bartın, Düzce gibi çevre illerde yağmur suyunun depolandığını, tarım ve diğer alanlarda kullanıldığını, aynı uygulamanın da yağmurun bol olduğu ilimizde de uygulanabileceğini belirtti.
Kaynaklarımızın en rentable şekilde kullanılması için tüm akarsularımızın, dere yataklarımızın en yüksek şekilde değerlendirilmesi için ve yağmur suyundan da yüksek düzeyde faydalanması için diğer bazı komşu illerimizde su depolaması yapılmakta, yağmur suyunun depolaması yapılmakta. Bunun da köyde içme suyu değil de diğer hayvanların sulanmasında, bahçe sulanmasında kullanılması için faaliyetler yapılmaktadır. Biz de bu anlamda dedik ki bu bir sularda bölgemiz yağış alan bir yer. Bu yağışta aldığı yağmurları değerlendirelim, yağmur sularını değerlendirelim.
AK Parti İl Genel Meclis Üyesi ve AK Parti Grup Başkan Vekili İsmail Terzi de yağmur suyu depolama alanlarını hazineye ait tarım arazilerinde eklenerek vatandaşlara butik tarım yaptırması imkanı tanınması gerektiğini ifade etti.
Azımsanmayacak bir rakamdalar.
Böyle bir yeri bu yağmur suyuna entegre olaraktan, bu neresi uygunsa orası olabilir. Böyle bir hazine arazisi tespit edilip yağmur sularında toplanması, onun işte cazibeli akan bir yerinde olabilir. Buralara işte butik, tarım, böyle evde, şehirde oturup da cumartesi, pazar, mesai sonrası artık ilimizin her yeri Allah'a şükür yollar rahatladı. Yani gelip gitme çok uzun bir mesafe değil. Yani bununla beraber ortak bir şey düşünülebilir. Böyle bir projede düşünülebilir. Yani nerede bu sular toplanıyor? Onun işte cazibeli bir yerine de hazine arazisi vesaire varsa böyle bir yer buralarda parsellenip işte 50 metrekare gibi mesela böyle insanlara da verilebilir. Hem kendi ihtiyacını hem işte evde olan hem de çoluğunu çocuğunu bunların nasıl ekilip dikildiğini örnek anlamında bu tip projelerde olabilir diye düşünüyorum.
İl Genel Meclis Üyesi Rıfkı Gültekin gündem dışı söz alarak Ereğli Kayalıdere köyünde bulunan şelaleye ve kanyona şehir terası yapılması önerisinde bulundu. Gültekin, Zonguldak'a 500 bin turistin de gelebileceğini söyledi.
Üzülmez Kültür Vadisi ile ilgili bir ödenek aktarım olayı yaşandı. Neticede bunlar büyük projeler ve genelde BAKKA destekli projeler. Fakat biz bu projeleri yaparken bir fayda maliyet analizi yaparak değerlendirebiliyor muyuz? İl olarak, ilçe olarak. Şimdi gerçekten Karadeniz bölgesi yeşilliğiyle, doğasıyla ve güzelliğiyle ve son dönemlerde ciddi manada bir turizm bölgesi olmaya başladı. Ki bunda bizim Çaylıoğlu bölgesinde bu yaz bölgede kaldığımız Kayalıdere Şelalelerinde gerçekten ciddi manada bir iç ve dış ziyaretçi akımı oluştu. Şimdi baktığımızda burada hakikaten projeler yapıldı. Fayda maliyet hesabını ayrı bir kenara koyduğumuzda şimdi en basit örnek bugün Karabük ilimizde bir teras, bir kanyon çalışması ve rakamları incelediğimizde teras ziyareti yaklaşık 300-400 bin rakamlara ulaştığından bahsediliyor. Yine biz bu bölgelerimizde mesela Ereğli'de Güzelyurt'ta o şekilde değerlendirecek çok güzel arazi var. Kayalıdere'de o şekilde değerlendirecek çok güzel arazi var. Yine Gümeli ile ilgili yayla turizmine yönelik bir proje geliştirilip ciddi manada buralar değerlendirilebilir mi? Bakın bütçe dönemine giriyoruz. 11. ayda bütçeyi konuşacağız. Bununla ilgili gerçekten fayda maliyet analizi yaparak, yani birileri istedi diye birilerinin gönlü olacak diye proje değil de gerçekten tüm insanların faydalanabileceği, bölgemizin tanıtımına ciddi manada katkı yapabilecek, gerek yurt içinden gerek yurt dışından binlerle ifade edilen turist sayılarını yüz binlere, milyonlara çıkartacak Ciddi projeler boyutunda ve özellikle benim sayın müdürlerimden, sayın valimizden ricam bu tür bakla projelerini ne yapalım, ne yapmayalım boyutunda meclise değerlendirilerek hangisinin daha faydalı olduğu boyutunda yine değerlendirilerek bir ortak fikir oluşturulması gerekmekte. Yani gerçekten Karadeniz bölgesinde özellikle Zonguldak'ımızın bu güzelliklerinin, kırsaldaki, doğadaki güzelliklerin bizim bir şekilde turizm açısından pazarlamamız gerekiyor. Ve o bölgede ciddi katkılar yapmamız gerekiyor. Ben bu hususta tüm meclis üyelerinin gerçek manada dikkatini çekmek istiyorum. Özellikle Kayalıdere bir terasın çok da yakışacağını düşünüyorum. Ve ciddi manadaki burada tüm meclis arkadaşlarımız orayı gördüler. O iki geçiş arasında bir teras koyduğumuzda ki aşağıdan kanyondan giriş, yukarıdan çıkış ciddi manada yani 300-500 binli turizm rakamlarına ulaşacağımızı düşünüyorum.